Son Grok 3 çıktı. Elon Musk'ın yapay zekası hakikaten şaşırtıcı sonuçlar veriyor. Hem çok hızlı hem de çok güzel analizler yapıyor. İlk denediğimde memnun kaldım. Cep telefonuna kurulabiliyor ayrı bir uygulama olarak. Geçtiğimiz günlerde Google'un yapay zeka aracı Gemini 2.0 Flash çıktı. Sonra GPT-5 ile ilgili duyumlar var, söylentiler var. Bunlar çıkacak ve dünyayı sarsan deepseek, Amerikan borsaları falan etkilendi biliyorsunuz. Açık kaynak kodlu olarak bunu paylaştı. Ondan da yararlanıyorum. Sonuçlarından da bugüne kadar çok memnun kaldım. Bildiğiniz gibi Claude AI var. Ya, ismini sayamayacağım kadar çok yapay zekanın uygulaması var. Ben görüştüğüm, konuştuğum kişilere bunlardan bahsettiğimde ya tamam hepsi çok güzel ama ben ne yapayım yani bunları nasıl kullanayım, nasıl kullanabilirim, hepsine bir şeyler soruyoruz, cevaplar alıyoruz ama bunları tam anlamıyla işimizde nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz diyenler için bu videoyu hazırladım. Umarım bu anlattıklarım faydalı olmuştur. İşinize yarar, işinizde kullanın. Başka nasıl kullanılabilir? Aklınıza neler geliyor? Mutlaka benimle de paylaşın. Anlatmamı istediğiniz, detaylandırmamı istediğiniz şeyler varsa da mutlaka bunları da sorabilirsiniz. Anlatmaktan memnuniyet duyarım. Görüşmek üzere. Videomu saklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı tabii ki önermeme bile gerek yok. Bunu zaten yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Gösterdiğiniz ilgi için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.